Arkadaşlar merhabalar. Süheyla Teymur ben. E, Healy Team ekip lideri ve Vice President. Bugün size e, Healy Advisor App uygulaması hakkında bilgi vermek istiyorum. E, cihazlarımızı aldıktan sonra, cihazımız elimize ulaştıktan on beş gün sonra Advisor App uygulaması aktif hale geçiyor. Ondan sonra Google Play Store veya App Store'a Healy yazıyoruz arkadaşlar. Healy yazdığımız zaman pembe app'imiz, mavi app'imiz, Advisor App ve e, Healy'nin saat uygulaması app'i karşımıza çıkacak. Zaten cihazınız olduğu için birinci ve ikinci yani pembe ve mavi app'i yüklemiş olacaksınız. on beş gün sonra da bu Healy Advisor app'e tıklıyoruz arkadaşlar ve yükle diyoruz. Yükleme e, bu aşamaya geldiğinde aç diyerek arkadaşlar app'imizi aktifleştiriyoruz. Sonra başlat bölümüne tıklıyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Burada e, Healy sistemine kaydolurken vermiş olduğunuz e-posta adresiniz ile e, kaydınız yapıldığında size gelen e, şifreniz arkadaşlar, onu gireceksiniz. Yani normal pembe, e, pardon mavi app'i kurarken e, girmiş olduğunuz şifre, back office şifreniz neyse buraya da aynı şifreyi girmiş olacağız. Mail adresimizi ve parolamızı, back office sayfasına giriş parolamızı girdikten sonra arkadaşlar giriş yap diyoruz. Daha sonra bulut verilerimizin senkronize edildiğine dair bu ekran karşımıza çıkıyor. Sonra aktifleştir ve devam et diyerek programımızın kurulumunu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Burada sadece yukarıdaki Healy I M F programları ve program asistanı bölümü aktif olacak. Animals bölümü ve alttaki programlar abonelikli olduğu için böyle silik olarak gözükecek. Bu gayet normal arkadaşlar. Biz zaten bu programda sadece bu yukarıdaki ikisini kullanmış olacağız. Healy I M F programlarına tıkladığımızda bu ekran gelecek ve tamam diyeceğiz. Burada bize Healy sürümümüzü soruyor arkadaşlar. Elimizdeki cihazda, yani Gold olabilir elimizde, Holistic, Rezonans veya profesyonel paket olabilir. Bunlardan hangileri bizde varsa onlara tik atmamız gerekiyor. Ki arama esnasında bu programların da bize tavsiyesini verebilsin. Bizde olmayan programları işaretlemiyoruz. Olanları arkadaşlar işaret, işaretledikten sonra ayarları kaydet deyip arkadaşlar bu bölüme geldiğimizde artık e, kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Burada sadece Healy I M F programlarını işaretler isek sadece pembe app'teki uygulamaları bize gösterecek. Tüm Healy programlarını işaretlediğimiz takdirde de arkadaşlar hem pembe app'teki hem mavi app'teki uygulamaların bize tavsiyesini vermiş olacak. Örnek olarak buradan mesela bir şey arayalım.
Sinüs enfeksiyonu. Bunu yazdığımızda arkadaşlar tüm I M F programlarının hepsi işaretli olduğu için bakın bir sürü bize bu konuyla alakalı tavsiye vermiş oluyor. Bunları seçebileceğimiz gibi ben sadece kablolu programları, yani pembe app'teki programları çalışmak istiyorum dersek bunu kapatıp sadece I M F programlarını seçebiliriz. Yani kablolu mikro akım programları arkadaşlar, ya da coil ile de kullanabiliyoruz. Bunları bize tavsiye etmiş oluyor. Bu şekilde bize tavsiye programlar verdikten sonra yıldız koyarak program havuzuna ekleyebiliriz bunları. Hangilerine yıldız koyarsak onlar program havuzuna eklenmiş olacak. Bunların hepsini çalışmak istiyorsam hepsine işaret koyuyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Sonra programlar bölümüne tıkladığımda eklemiş olduğum bu programların hepsi havuza gelmiş oldu. Buradan karşıdaki bu noktaya tıkladığımızda arkadaşlar doğrudan bizi pembe app'e yönlendirmiş oluyor. Cihazımız yanımızdaysa açarsak doğrudan hemen bu programın uygulamasına başlamış olabiliriz. Şu an ben çalışma yapmak istemediğim için tekrardan geri tuşuna basaraktan bu sayfaya gelmiş oldum. I M F zamanlayıcısı bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar bu bölüm geliyor. Healy Advisor Search dediğimizde de buradan bize içerisinde yüklü olan programları gösteriyor. Yani buradan hangisi bize uygunsa arkadaşlar. Mesela diyelim ki kalp sağlığımızla alakalı, yani kalbimizi desteklemek istiyorsak bunu tiklediğimizde I M F programlarını göster dediğimizde bize liste hazırlıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın programları karşımıza çıkartıyor. Tabii tüm Healy'de olan programların hepsini çıkartmış. Bunların mesela bugün diyelim ki ben işte e, toksinler, lenf, bunları işaretleyip kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bugün diyorum ki mesela en çok kalp çalışayım kendime. Bir tane dolaşım çalışayım, bir tane de toksin çalışayım deyip hani bunları işaretlediğimiz zaman program havuzuna eklemiş oluyor arkadaşlar. Oradan program havuzuna giderekten hangi programları eklediysem karşıma çıkmış oluyor. Yani önceliklerimi e, yıldızlayarak buraya atmış oluyorum arkadaşlar ve karşısındaki e, hani bölüme bastığımda beni doğrudan pembe app'e yönlendirmiş oluyor. Arkadaşlar raporlar bölümüne tıkladığımız zaman bu aşağıda bakın ana sayfa bölümü var, programlar var, arama bölümü var tekrardan, sonra raporlar bölümü var. Raporlara tıkladığımızda da bugün kendimizi nasıl hissediyoruz? Bununla alakalı bir tane emoji seçip bilgi girebiliyoruz arkadaşlar. Mesela kendimi bugün böyle hissediyorsam bugünün girişini onayla diyebilirim. İşte ruh halini ifade et diyor. Ee, iyiyim yazalım.
Bugünün girişini onayla dediğinde mesela burada tarih olarak işte çarşamba günü on altı Mart çarşamba kendimi iyi hissetmişim. E, bu şekilde arkadaşlar her gün girdiğimizde bize bir hani grafik gibi düşünün. E, bir hafta içerisinde e, kendimi nasıl hissetmişim bununla alakalı bir ajanda gibi düşünün. E, böyle de bir imkan bize sunmuş oluyor. Arkadaşlar bu raporlardan sonra ayarlar bölümüne tıkladığımızda e, böyle bir bölüm karşımıza gelecek. E, buradaki her e, bir e, işte noktaya tıkladığımızda da arkadaşlar daha alt uygulamalar açılmış olacak. Burada mesela bilgi bölümünden bakalım. Bilgiye tıkladığımızda karşımıza arkadaşlar işte kullanım şartları, gizlilik bildirimi gibi bakın bilgiler bize vermiş oluyor. Eğitim videoları arkadaşlar konuyla alakalı. Buradan doğrudan bağlantıyla buralara erişebiliyoruz. Evet, burada e, kurulum videoları ve değişik hani e, konuyla alakalı bilgiler içeren videolar var. Bunlar Türkçe değil. İlerleyen zamanlarda inşallah olacaktır. Buradan da çıkıp el kitabı bölümü var arkadaşlar. Yine aynı şekilde hani indir mi aç mı diye soruyor. Açabiliyoruz hemen oradan. Ancak bu da yine İngilizce. Evet, bu şekilde arkadaşlar kullanım kitapçığı da aslında programın içerisinde mevcut. Sonra burada arkadaşlar bir Healy yapılandırması diye bir bölüm var. Ee, burada e, akım seviyesinin ayarını değiştirebiliyoruz. Ee, yüksek akım var, düşük akım var. Ben bütün cihazlarımda düşük akımı tercih ettim arkadaşlar. E, çünkü benim ilk aldığım dönemlerde akım miktarı zaten yüksekti ve bileklik kullandığımızda, elektrot veya kulaklık kullandığımızda biraz böyle rahatsız edici bir his oluyordu. Batma gibi, canımızı acıtma gibi. Sonrasında arkadaşlar zaten e, düşük akım da eklendi. Burada hani yüksek akım verdik daha çok etki olacak gibi düşünmeyin. Ama bazı insanlar bunu hissetmek istiyorlar. O hani elektrik akımını almak istiyorlar. Böyle isteyenler değiştir bölümüne tıklayarak arkadaşlar yüksek akımı seçebilirler. Mesela buradan bakın talimatları okudum, onayladım deyip devam et dediğimizde e, yani bizim akım seviyemizi yükselten bir şey çıkacak karşımıza. Ama ben yükseltmek istemediğim için tamamlamıyorum arkadaşlar. Siz eğer istiyorsanız bakın buradan bize nasıl yapmamız gerektiğini söylüyor. Pembe ipe geçip arkadaşlar oradan yapmamız gerekenleri yaparaktan akım seviyemizi yükseltebiliriz. Böyle de bir opsiyon sunuyor.
Yine arkadaşlar dil değiştir bölümü var. E, Healy sürümümüzü bize soruyor. Buradan mesela eğer bir yanlışlık yaptıysak, bizde olmayan bir program çıkıyorsa buradan onu e, çıkartabiliriz tikini kaldırıp. Sonra hatırlatıcılar diye bir hizmet sunuyor arkadaşlar. Mesela buradan hatırlatıcımı açarsam işte her gün sabah onda, on dörtte, on dokuzda bana bildirim sesiyle e, haber veriyor. Hani programımı hatırlatıyor bunu hani çalış diye arkadaşlar. E, bu uygulamanın e, bu yönünden de yararlanabiliriz. Destek merkezine bağlantı sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da buradan bizim e, kendi back office sayfamızın support bölümüne bizi yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, genel itibariyle Healy Advisor App kullanımı bu şekilde. Buradan dediğim gibi e, direkt e, tıkladığımızda alttaki bölüme hemen hangi e, rahatsızlığımız varsa veya program havuzunda neler var, yani hangi programlarla alakalı bize tavsiye verecekse bunları bakın buradan görebiliyoruz. Sonra I M F programları bölümüne girip buradan istediğimiz rahatsızlığı yazıp arkadaşlar çıkıp dediğimiz gibi bize bir koçluk yapmasını, bir tavsiye vermesini sağlamış oluyoruz. Zaten bu program arkadaşlar Time Waver terapistlerinin yıllardan beri uyguladıkları ve onların tecrübelerine dayanan bir tavsiye programı arkadaşlar. Enerjik bedenimizi desteklemek maksadıyla yararlanabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese katkı olsun, şifa olsun. İyi günler diliyorum.